Hava da güzel oldu şansımıza.
Evet, biraz.
Sıcacık bedava tarhana buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Sıcak tarhana buyurun. İkramımızdır, buyurun. Topraktan bardağa. Sıcak tarhana buyurun.
E, iki yıldır e, gıda konusunda doğru bilin, doğru ve bilinçli beslenme, temiz beslenme konusunda bilinçlendirme yaratmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili etkinlikler yapıyoruz, toplantılar yapıyoruz, saha etkinlikleri yapıyoruz. E, çocuklara yönelik biyoçeşitlilik, e, iyi tarım konusunda eğitici etkinlikler yapıyoruz. on Aralık bütün dünyada e, Terra Madre, bu İtalyanca kökenli bir kelime çünkü Slow Food'un kuruluş yeri ve merkezi İtalya'da. Bundan dolayı e, toprak ana anlamına geliyor. E, on Aralık Toprak Ana Günü. E, Slow Food'un kuruluş günü olduğu için Toprak Ana Günü olarak bütün dünyada kutlanıyor ve etkinlikler yapılıyor. Biz de e, on Aralık günü, hem biliyorsunuz bizim Kastamonu Kadın Mitingi günü, ondan sonra aynı güne çakışmasın diye e, böyle bir bilinçlendirme etkinliği yapmak istedik. Aynı zamanda bu hafta e, yerli malı haftası. Dolayısıyla bizim öz, temiz, e, atalık e, tohumlarla üretilmiş, e, eski geleneksel yöntemlerle hazırlanmış gıdalarımızın, yemeklerimizin kıymetini, değerini insanlarımıza anlatmak, benimsetmek için e, öz gıdamız olan tarhanayı ele alalım, bunu tanıtalım dedik. E, içinde ne olduğunu bilmediğimiz, e, pek çok kimyasal barındıran, pek çok kanserojen madde barındıran, e, market raflarında satılan hazır e, paketlenmiş gıda ürünleri ve hazır çorbalar yerine anneannenizin, babaannenizin evde yaptığı usullerle hazırladığınız tarhanayı ve diğer besinleri e, üretin ve tüketin.